Arkadaşlar bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Yanımda Enes abi var.
Bounds.
Arkadaşlar geldik. Ee, hadi maç yapalım.
Ee,
Dur, intro geldik. Evet arkadaşlar, şimdi hemen maç yapıyoruz. Rastgele güç ve Y T C Can'a ben intro yapmıştım. Hemen kanalımdan ulaşabilirsiniz o introya, değil mi?
onlar süreli Enes abi bunlar süreli değil mi? Lan hayır.
Söyle. Ama işte atacaksın.
Ha?
Atacaksın. Enes de ya. Ne Enes abisi?
Ya ama bir boş ver.
<gasps>
O o o goller.
Sesli olma biraz. Sesli olalım.
Lan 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 lan. Lan aa.
Arkadaşlar bir de ilk videomuz olduğu için, ilk videosu olduğu için Muhammed'in ona destek çıkın.
Yani benim arkadaşlar. Ne oğlum?
Like atın. Like. Like, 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 like.
Lan hadi hadi.
Gel gelsin oğlum.
Ya.
Korkaklık yapma.
Lan tamam lan Allah. Ula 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 gitsene.
Ve gol.
Ya.
dört iki. Arkadaşlar zaten beni biliyorsunuz. Ben o kadar çekiliş falan yaptım. Benim yenilmem de biraz salakça olur. Ama arkadaşlar vereceğim size.
Lan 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 lan. Oğlum Allah belanı.
Kaç dakika oldu?
Oo, çüş ya.
Arkadaşlar zaten bu ilk videosu. Bir maç yapıp kapatacağız. Değil mi?
Bir maç mı?
Hı, çok uzun olur mu? O zaman çok uzun oluyor.
Zaten video uzun olacak.
Hı.
Süre bayağı bir çok.
Hı. Nasıl uzun mu olsun video?
Abi uzun olacak ya. Oho daha bilmem. Oğlum.
Ee, bilmem.
Bilmem kaç şey var ya.
Ne?
Süre. Oğlum.
İşte uzun olacak. Bu tek bir maç yapacağız işte. Oğlum, neyse.
Oğlum. Ya üf, ben şunları oynayamıyorum lan. Lan.
Ama rastgele güçle senin yenme ihtimal biraz daha vardı ama. Ben ondan yaptım. Yenersin diye. Bıraksaydım yemin ederim olur.
La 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 la. Rastgele güç. Ya üf.
Hadi bekliyorum, gel.
Ya bir kere atayım hadi. Hadi hadi fırsat ver.
Tamam hadi.
Hadi fırsat ver lan.
Tamam hadi.
Kendin atsana oğlum. Ha, tamam Allah aşkına. Lan oğlum canım. Lan.
Ben sana bakarak oynayacağım.
Lan ya git ya.
Arkadaşlar yemin ediyorum bana bakarak oynayacağım.
Kamera olsaydı gösterdik.
<laughs> Aynen. Lan.
Ya önüne baksana.
Çok karışık.
Lan. Lan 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 lan.
Tamam bay bay. Sen sana bakarak oynamak daha zevkliymiş lan.
Hamlelerine bakacağım.
<laughs> Sen bana bakma oğlum, bence sen sana yürü. Oğlum vallahi çok karışık oynanıyor ya.
Oğlum yenildik lan.
Arkadaşlar siz de arkadaşlarınızla öyle yapın. Arkadaşlarınızla ekrana bakarak oynayın.
Ya.
Bakalım. Oğlum hayır ya. Tamam ben böyle, böyle daha var zaten. <laughs>
Lan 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 lan. Y T Can Pro. Pro'sunda neyi? Bob olalım.
Şu an ben onun tabletinin tuşlarına basıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Bob gibi oynuyoruz lan.
Ne?
Bob Bob. Hani Bob var ya.
Noob noob.
Ay nope işte ya, Bob diyorum.
<laughs> Bob diyor. Bot gibi.
Bot gibi adamsın abi.
Oha oğlum çok zor ya.
<laughs> Ya çüş ya. Lan git lan. Ulan gitsene. Tokuntuz. Lan o.
<laughs>
Oğlum ya yenildik lan.
Tabii oğlum benim karşımda senin ekrana bakarak oynayan bir adam varsa yenmem biraz zor.
Sağda kavga.
Kaç kaç dakika var bak.
Lan kırk iki dakika var lan daha.
Ay, o dakika mı saniye? Hayır videonun bir, video kaç dakika olmuş?
dört nokta on falan filan filan filan.
Tamam neyse. Daha intro falan koyacağız ya, bir şey olmaz.
La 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 la. Oğlum ya bak. Bunun şeyini biliyorum ben. Bunun yöntemi basit. Basit de.
Bak bak.
Bir düzgün tut.
Oğlum çok zor oynuyorum lan ben sana bakarak. Şimdi kendi, kendime bakarak oynayacağım artık.
Ya arkadaşlar kaybettik zaten, bakmayın hiç. İlk videoda tabii kaybedeceğiz arkadaşlar.
Siz bence arkadaşlar like atıp çıkın videodan. <laughs>
Yok lan çıkma.
Niye ki?
Senin kanalın adı neydi?
Evet parlak videolar. E büyük ve P büyük.
Ve Enesbarlak YouTube kanalına
Linki var arkadaşlar aşağıda. Link var değil mi?
koyacağız. Oo! Ya abi yenildik ya.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu
Abone, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay desene oğlum.
Bay bay arkadaşlar.